Ben de başlattım.
Evet, sevgili basın mensubu arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Davetimize böyle gerek duyup da geldiğiniz için öncelikle teşekkür ediyorum hepinize. Geçen haftadan beri söylüyordum ama bunu pek paylaşmadım. Akşam birkaç yerde mesai arkadaşlarımla paylaştım. Eğitim yılı yaklaşıyor. Bununla birlikte bizim bir de 3 Eylül dediğimiz Eylül'le birlikte, hatta şimdilerden başlıyoruz hazırlıklara. Kurtuluş günlerimiz de başlıyor. Yani eğitim yılı aynı zamanda bizim kurtuluş günlerimizle, fuarımızla çakışıyor. Bu anlamda biz eğitim yılını bir kere şimdiden aileler de hazırlanıyor, dershaneler hazırlanıyor, biz de hazırlanıyoruz. Türkan Saylan Eğitim Merkezi Müdürlüğümüz tarafından gerekli hazırlıklar yapılıyor. Yine gündüz bakım evleri, çocuk bakım evleri dediğimiz yerlerimizde de çalışmalar oluyor. Ama ekonomik zorlukların ne kadar ağırlaştığını hepimiz görüyoruz, biliyoruz. Ekonomik zorlukların aşılmasında biz bir eğitimci olarak da bunu söylüyorum, bir belediye başkanı olarak da sonrasında ekliyorum. Mustafa Kemal'in deyişiyle eğitimde feda edilecek hiçbir fert yoktur. Yani feda edilen sonuçta bir insandır, bir candır, bir çocuktur, geleceğimizdir. Onu feda edebilecek bir durumda olursak mutlaka o çocuğumuzun belki eğitimsiz kalmasıyla toplumda istenilmeyen noktalarda karşılaşabiliriz. Ben Atatürk'ün bu sözünü bu anlamda anlıyorum. Dolayısıyla bu eğitim fertlerinin devletin sahip çıkmasının yanında yerel yönetimlerin de bir anlamda destek olması gereklidir düşüncesinden hareket ediyoruz. Biz de Ödemiş'te eğitim eşitliğine katkı sağlamak, var olan eşitsizliği biraz dengeleyebilme adına da kaliteli eğitimin oluşması, çocuklarımızın gelişi, gidişi, taşımalı eğitim, bunlar devletin konusu. Ama biz de hayatı nereye, hangi noktalarını kolaylaştırabileceksek yerel yönetim olarak da bunu yapmak durumundayız. Türkan Saylan Eğitim Bilim Yuvası olarak da hizmet verirken ortaokul, lise öğrencilerimize, yani 11-12 lise öğrencisi, üniversite hazırlık, 7-8'de de mutlaka çocuklarımıza liseye hazırlık anlamında ders veriyoruz. Bunlarda da desteğimizi gittikçe arttırıyoruz. Çünkü o anlamda destek eğitim almak da aileler için belli eğitim alırken gücünün düştüğü yerde aileler zorlanıyor. Bunu da çok çok iyi biliyoruz. Yaşıyoruz çünkü. Bize gelenlerden de öğreniyoruz. Bunun yanında da Deneme Bilim Merkezi'nde okul çağındaki çocuklarımız, okul öncesi çocuklarımızı yine onların bu eğitim hayatlarına katkı sunmaya da devam ediyoruz.
Yine mümkünse elimizden geldiğince de okullarımızın durumlarının iyileştirilmesi anlamında da katkılarımızı sunmaya devam ediyoruz. Ne kadar? Bizim de elimizin erdiği kadar. Ekonomik durumlar nedeniyle müteahhitlerin iş alması artık zorlaştı. Benim için de başka belediyeler için de devletin kurumlarında da bu. Çünkü önünü göremeyen bir müteahhit o işe girmek istemiyor. Zarar edebileceğini düşünüyor. Yani bizim de park ihalelerimizde bunu yaşadık, asfalt ihalelerinde bunu da yaşadık. En sonunda 100. yıl konutlarında bir müteahhitimiz geldi. Çok çok sevindik. Kaymakçı arıtma, su ve kanal proje ihalesini bir kişi girdi. İzmir İşsu Genel Müdürlüğümüz bizi aradı. Onlar kadar biz de sevindik. Yani böyle bir durum var. Dolayısıyla biz daha çok, öncelikle sizler çok iyi biliyorsunuz. Ödemiş'in her yerinde bir kazı ve onların arkasına gidebildiğimiz, biz veya müteahhitler kapatarak şehri adeta eğitim yılına hazırlamak istiyor. Gücümüzün yettiği kadar, bize devrolunan kadar. Bunun dışında mesela başka bir kurumumuz daha da, o da farklı bir kazıyla şantiyemizin önünden başladı. Seyrekli köyüne kadar 6 kilometre kazı. Bu da var hayatın ama hepsi de ben inanıyorum ki Ödemişliler de böyle bilsin. Ödemiş'te yaşamanın kalitesinin, değerinin artması yönünde. Yani bu doğalgaz için de olabiliyor. Gediz olarak da ona bağlı müteahhit firmanın kazılmasıyla da elektrik hatlarının değiştirilmesi, kabloların yer altına alınması, ondan doğacak zararların azaltılması, bir yerde kesinti olduğunda o kesintinin diğer trafolarla beslenmesi. Sistem böyle kurulmuş. Çok da güzel bir sistem. Ama geride kalanların da vebali nedense hep bize. Bu da başımızın üstüne, diyecek bir şeyimiz yok. Biz de elimiz geldiğince bunun kaldırılmasına yardımcı oluruz. Bu şehrin fiziki durumuyla ilgili asfalt çalışmalarımız devam ediyor. Görüyorsunuz, izliyorsunuz. O konuda sesler biraz azaldı. Ekonominin en zor döneminde Ödemiş'te bu kadar değerli bir yatırım yapılıyor. Bunda da büyük şehrimize çok çok teşekkür ederiz. Ama benim bugün asıl söylemek istediğim 3 Eylül ve okulların Eylül ayı deyince artık okullar geliyor. Tarhana, salça, biber kurutması da geliyor ama önce eğitim. Onun için Mustafa Kemal'in sözüyle başladık. Şimdi 100 yıl öncesinde de Kurtuluş Savaşımız o konuda yürekli insanlarımızın sıkacağı kurşunlarla kazanılmış, bize bağımsız bir ülke hediye edilmiş, Lozan'la bu tescil edilmiş, biz de ona sahip çıkabilirsek, sürdürebilirsek daha çok Bunu sürdürebilmenin ne kadar katkısı Büyükşehir'le birlikte yapabiliyorsak biz kendimizi mutlu sayıyoruz. Ama dün kazanılan bu savaşı da biz artık cehaletle savaşın eğitimle olacağını çok da iyi bildiğimiz için bugün bunu bilim, uygarlık, eğitim, gelecek savaşı olarak değerlendiriyoruz. Dün kurşun atarak kazandığımız bu güzel ülkemizin geleceğini de oluşturabilmek için artık çocuklarımıza eğitime bir kurşun kalem hediye ederek de kurşunun şekli değişsin. Ama ismi değildir, işlevi önemlidir. Biz de 3 Eylül kutlama etkinliklerinde birçok sanatçı görüşmesi yaptık. Bu görüşmelerin fiyat olarak, değer olarak oldukça yüksek olduğunu bir kere herkes biliyor. Biz de biliyoruz. Biz öğrendik. Yani sanatçının değerini ben ölçemem, bilemem. Böyle bir değer vermek gibi aymazlık içinde de olmak istemem. Ama sahnesiyle sanatçıya ödenen parası veya diğer bazı farklı şeyler de oluyor. Transfer ücretleri, konaklama dediği zaman 1 milyon lira civarını buluyor. Biz bu yıl Ödemiş Belediyesi olarak asla bu şekilde, mutlaka değerlidir o sanatçılarımız, değerlerinden bir şey kaybetmeyecekler ama bu ekonomik zorluklarda ben 3 Eylül Kurtuluş etkinliklerinde bu tür yüz binler vererek, öyle diyeyim, milyonlar vererek sanatçı getirme yerine burada harcayacağımız parayı tamamen eğitimde desteğe ihtiyaç duyan çocuklarımıza vereceğiz. Sanatçı anlamında salı pazarına kurarız biz yine sahnemizi. Bizim yine yerel sanatçılarımız onlarla birlikte. Bugün deriz ki Tarkan günü, Tarkan'ın bütün parçalarını çalalım. Melek Mosso mu seviyorsun? Tamam. Onun bütün parçalarını çalalım. İstersen Erik Dalı'yla oyna, istersen başka şarkıyla, türküyle oyna. Onu da öyle yapacağız. Sanatçıyı görmenin yanında sanatçıyı dinlemenin de bir etkinlik olacağını düşünüyoruz. Bu konuda artık bizleri aşan, belediyeleri zorlayan bir sanatçıyla halkı buluşturma şeyini çok istememize de rağmen ama bunun bugün mümkün olmadığını, onun yerine tamamen eğitime destek anlamıyla bu harcamalarımızı oraya yapacağız. İhtiyaç sahiplerini de mutlaka okullarımızdan, velilerimizden, koruma derneklerimizden, bize gelen başvurulardan alarak hem eğitim müdürlüğümüz hem de sosyal hizmetler müdürlüğümüz olarak bunu karşılayacağız. Yalnız biz de değil, buradan bütün Ödemişlilere de çağrımdır. Buradan çağrım aynı zamanda İstanbul, Ankara, İzmir Ödemişliler Derneği'nedir. Ticaret odasınadır, ticaret borsasınadır. Tüm odalarımızadır.
Kooperatiflerimizedir. Lütfen eğitim yılının başında ihtiyaç sahipleri çocuklarımızı, ailelerimize sahip çıkma yönünde herkes üzerine düşeni yapsın. Zor günde hatırlanmak güzeldir ama her gün zor geçiyorsa, pazardaki fiyatlarıyla yemeği içmeyi bile düşünür hale geldiyse insanlar, biz de eğitim yılı açılışında bunu biz kırtasiye yardımı olarak ailelerimize, çocuklarımıza sunacağız. Bunun yanında ayakkabı ihtiyacı da olacaktır, giysi ihtiyacı da olacaktır, çamaşır ihtiyacı bile olacaktır. Bunu da nasıl depremde bütün Ödemiş o güçlerini birleştirdi, oradakiler de bizim kardeşimiz dedi, bizlere ilettiler, biz de oradaki kardeşlerimize ilettik. Onların acılarına, yokluklarına ortak olmaya çalıştık. Ama şimdi Ödemiş'te kültür hizmeti, eğitim hizmetinin ayrılmaz bir parçasıdır. Kültür hizmetini bir yerde sizlerin de aracılığıyla, müzik yayınlarıyla, radyodan verilen müzik yayınlarıyla onu yine kulaklarını çalışırken, gezerken, arabada radyo dinlerken, arabada müziğin farklı yönden dinlerken evde de dinleyebiliyoruz ama eğitimde kaybedilecek hiçbir fert yoktur. Çocuklarımıza sahip çıkalım diyorsa Mustafa Kemal, geleceği gördüğü için, bizi görevlendirdiği için bu görevi biz de çocuklarımıza eğitim yardımı yapabilmek için bütün bu tür konserlerimizi iptal ettik. Böyle bir şey içinde bulunmayacağız. Önceden programladığımız, iptal etmenin de belli götürüleri de var çünkü. Onun için bu hafta, yani pazar günü, önümüzdeki pazar günü, ayın 20'sinde Bıçakçı'da Çilek Festivalimiz var. Bir sonraki haftada da Çamyayla'da Fasulye Barbunya Festivali, oradaki yani Aydın Dağları'nda, Bozdağlar'daki bu etkinlikleri onu da kendi içimizde en hafif bir şekilde önceden planladığı için planlama bozma şansımız yok. Onun da mükellefiyetleri var söz konusu. Dolayısıyla onlar da o şekilde gerçekleştirerek daha sonraki inşallah daha iyi koşullarla Cumhuriyet'in 100. yılında açacağımız, hizmete sunacağımız alanlar var. Bununla birlikte etkinliklerimiz olacak. Bu etkinliklerimizi daha çok Cumhuriyet'in 100. yılında birlikte yaşamayı umut ediyoruz. Tüm hemşerilerimize tekrar eğitim çağında, özellikle ilköğretim çağında olan, lise çağında olan tüm gençlerimizi bu anlamda biz kırtasiye desteği veriyorsak onlar başka bir ihtiyacını karşılayabilir. Ayakkabısını, çorabını karşılayabilir. Ailelerimize bu anlamda Destek olmamızın da görev olduğunu ben düşünüyorum. Mutlaka bu konuda destek verecek kurum, kuruluşlar, hayırsever Ödemişliler de bu sese kulak vereceklerdir diye düşünüyorum. Eğlenceden fedakarlık yapabiliriz. Yani şu an telefonumuzdan da bir müzik yayını alabiliriz, radyo yayını dinleyebiliriz. Ama eğitimde maalesef o fedakarlığı çocuklarımızın lehine, onlara yardımcı olarak yapmamız gerektiğini düşünüyorum. Burada da Ödemişlilerin de bu tür bir yapacağımız çalışmanın, desteğin, adeta program değişikliği diyelim buna, anlayışla karşılayacaklarını umut ediyorum, düşünüyorum. Bu konuda da yine İzmir Büyükşehir Belediyesi yapacaktır, çevre belediyelerimiz de olacaklardır. Gerekirse buradan Ödemişli hemşehrilerimizin elimizdeki araçlar uygun olduğu sürece onları orayı taşıyarak da az da olsa o yönde bir katkı sunmayı düşünüyorum. Ama bütün katkımızı biz mümkün olduğunca elimizden geldiğince eğitime destek için harcarız. Bize de bir eğitimci olarak da bu yakışır. Ödemiş Belediyesi'ne bu yakışır. Ödemiş Belediyesi halkın yanında olmanın, yani sokağı temizlemek, parka bakmak, asfaltını yapmak, yolunu yapmak kadar bu anlamda da çocuklarına sahip çıkma yönünde ailelere destek olmanın bir görev olduğunu düşünüyorum. Bunu da tüm kurumlarımıza tekrar tekrar yine onların da destek vermesini diliyorum. Ki yeterli yankıyı da bulacağını düşünüyorum. Ödemişler bu konuda çok kadirşinastır. Yani bunu görüyoruz ama bunun bu yıl çok daha etkin olarak uygulanmasını eğitim malzemelerimiz de mutlaka geçen yıla göre farklı. Az arttı çok arttı demeyelim. Ölçü koymayalım ona. Ama biz de o konudaki harcamalarımızı daha arttırarak yapmak, uygulamak durumundayız. Bunu da Ödemişlilerle paylaşmak istiyorum. İhtiyaç sahiplerimiz de muhtarlıklar aracılığıyla ama gerçek ihtiyaç sahipleri olarak koruma dernekleri, okul idarecilerimizle bizim müdürlüklerimiz birlikte görüşerek bunu da belli bir plana koyarak gerçekleştirmek istiyoruz. Bugün bu anlamda sizle paylaşmak istedim. Sizinle bu konuda çok duyarlı olduğunuzu basın olarak da iyi biliyoruz. Dileriz aynı yolda, aynı bakışlarla, aynı desteklerle birlikte oluruz. Sizin de katkılarınız olursa çok çok mutlu olacağız bu anlamda.